Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük. Tetiği çekmek 20 sene yazar. vardı Ona rağmen hemen arkamda da görüldüğü gibi Ekinciler Caddesindeyiz. Biz kent genelindeki vatandaşların yoğunlukta e, caddelerde ve kaldırımlarda olduğunu söylemek mümkün. E, zira polis ekiplerinin zabıtaların uyarıları var. Düz. Hoi! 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 Ha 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 ha! 아아 uh -huh. <laughs>